Herkese selamlar. Yeni bölümle karşınızdayız. Evet Ilgaz, ne alıyorsun bugün?
Ustalarını alıyorum.
Ben gene Casey Jones'u alıyorum Ilgaz. Hadi başlayalım.
Ya hep Casey Jones'u almasana.
Seviyorum onu. Bir sonraki bölüm Donatello'yu alacağım, olur mu?
Sağ ol. Ben de o zaman haksızlık olmasın diye Donatello 0 level olduğu için Donatello, bir de ben de Raphael'i alacağım.
Olur. Bak bu sefer çift boss gelecek bu oyunda. Haberin olsun.
Tamam.
Hadi başlayalım bakalım.
Aa, bizim önceki bölümde kapıştığımız arabaya ne olmuş?
Arka tarafta ne olmuş şu araba öyle? Biz patlattık ya Ilgaz, ne olacak? Unuttun.
Baba garip bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak bunların sembolleri var ya.
Neylerin sembolleri?
Bu adamların.
Hangi sembolleri?
Güzel bir sembol. Niye güzel bir sembol değil de ayak sembolü? Ben şurada yoga yapayım. Hah, özel gücüm. O özel gücüm iyiymiş.
Nerede ayak sembolü var? Ben görmüyorum ayak sembolünü.
Bunların sembolü ayak.
Ben görmedim Ilgaz.
Görürsün belki.
Hadi yürü Ilgaz hadi. Şu yatan adam da...
Al al.
Ah, niye bozdun itfaiye şeyini? Ah, herkese nasıl vurdum gördün mü bir kere de?
Gördüm ama bir şey söyleyeceğim. O
Senin özel gücün çok güzel vuruyor yalnız Ilgaz.
biliyorum. Çok güzel vuruyor.
Bak gördün mü arka tarafta 3-4 kere vurdum adama. Ama tuttular beni. Kurtarsana.
Kurtarılmıyor ki öyle.
Adamı vurursan düşürür adam.
Tık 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 tık. Bunlar niye kanalizasyondan çıkıyor? Kanalizasyon benim yerim değil mi?
Bilmem. Yerini kaptırmışsın Ilgaz.
Sen de evini kaptırmışsın.
Hadi şu satranç masasını da kırsana.
Ben kırmayacağım. Satranç oynadım.
Tamam. Ben kıracağım ama. Bak ikisini de kırdım.
Keşke ben kırsaymışım. Bokçular tek yiyor.
Evet hemen ölüyor bunlar da. Uzaktan vuruyorlar işte.
Yok bunları kolay ya. Uçan tekmeyle yerine ulaşıyorsun. Bak böyle. Ben niye bastonla <laughs> geziyorum?
Bilmem, bastonla vuruyorsun işte. Özelliği o, eğitmen değil misin sen? Ustalarısın.
Eğitmenim de nasıl?
Gidip pizzayı al.
Satranç masasını kırma, yazık olur.
Bakarız.
Belki o satranç masası olsa olmayabilir. Hayvanat bahçesinin şeyi de olabilir, haritası.
O da olabilir. İnsanlar kaçıyor. Bak arkadan hayvanlar gelecek Ilgaz. Ezdiler beni ya. Seni de vurdu.
Gergedan bir de domuz, yaban domuzu.
Evet.
Varilleri patlat.
Bir saniye bekle. Şimdi patladı.
Ben sana böyle öğrettim.
Heh.
<laughs> Değil mi?
İkisi birden patladı.
Şunları dövelim de hadi.
Yalnız papağanlar çok şirin görünüyor.
Senin Minecraft'ta da bir papağanın vardı. Neydi onun adı?
Bir tane şimşek, öbürü yeşil de. Ay çimen. Çimen.
Yeşil olan çimen, mavi olan ne?
Yıldırım. Yıldırımı uyurken kaybettim. Sonra çimenin bir tane altın zırhlı iskeletten kaçarken kaybettim.
Aa,
Şimdi yeni papağan arıyorum.
kafeste de kaplanlar var galiba Ilgaz.
Ben onlara bir bakıp gidip bakayım.
Birazdan bakarsın, şunu dövelim de ben. Bak.
Oy oy maşallah.
Ilgaz kaplan neydi? Kaplan nerede vardı?
Nerede vardı?
Hatırlamadım mı? Ben neye kaplan yaptım?
Dövmene.
Dövmedeki kim?
Benim.
Evet.
Bu arada baba, bu maymunlar buz atıyor ya.
Hı. Evet bak kafama attılar. Düştüm ben, iyileştirsene Ilgaz beni.
Bak kesin buz atacaklar. Bak buz atıyor ya.
Kaldır kaldır hadi beni, ölmeden kaldır.
Kaldırıyorum bekle. Ben şimdi maymunlara vurursam görür günleri.
Vuramıyorsun Ilgaz onları, hadi gel.
Sinirim bu. Aa uyuyor. Görüşürüz. <laughs> Selam söyle. Ya uyu.
Ekrana mı fırlattın sen onu?
Evet. Yalnız uyurken baloncuk burnundan nasıl baloncuk çıkabiliyor? Gerçek hayatta olmuyor.
Ne bileyim. İşte oyunda olmuş. Pizzaları al Ilgaz da canımız olsun.
Aa, çimene benzer bir tane papağan gördüm.
Bak yine ekrana attın ya.
Sen atmadın mı onu?
Ben mi attım onu? Fark etmedim ben.
Bence sen attın. Bu robotları öldürmesi çok zor ama.
Öldürürüm ben onu şimdi. Bak senin yıldırımına benzeyen papağan var arkada.
Yo, o çimene benziyor.
Hayır bak mavi ama işte.
Bir tane o yeşil de benim gözüm.
Hadi gel boss'a geldik hadi.
Bekle ya, şurada bir yoga yapayım, rahatlayayım.
Hadi gel gel.
Oo canım gel. Şöyle geçelim.
Çift boss gelecek Ilgaz şimdi.
Aa Bebop.
Yok yok hayır bak bunlar geldi.
Köstebeği Dırbak'ı bana al. Dırbak benim. Grando nasıl değil?
Grand Chuck.
Boğa senin, köstebek benim.
Hah daha güzel oldu. Hadi döv bakalım da onlara.
Yalnız bu boğa Bebop gibi olmuyor.
Evet her yere vuruyor boğa.
Bebop bir yere çarpınca başı dönüyor.
Evet bunun başı dönmüyor değil mi Ilgaz? Ben de onu bekliyorum başı dönsün dönsün diye. Bak dönmüyor orada. Hemen harekete geçiyor.
Dırbak çok sinir bozucu. Hep düşüyorsun.
Evet bak o özel güçle vuruyor. Senin özel gücün çok güçlü vuruyor Ilgaz. Bence hep sen bu fareyle oyna.
Ya ne alakası var? Benim için turunculu ninja kaplumbağayı geliştirmek istiyorum ben. O çok güzel. Çok şirin bir şey.
Hı, olur.
Aha! Şunu fark ettin, dırbağın nereden çıkacağını biliyorsun.
Nereden?
Alttan toprak geliyor, oradan çıkıyor. Şimdi senin altından çıkacak.
Öldük galiba yalnız Ilgaz ikimiz de.
Hadouken çektiler. Ya o neresi bir ışık?
Hadi öldür Ilgaz ikisini de artık.
Bekle. Yanıma gelsinler, özel güç kullanacağım.
Hı. Aferin.
Oh be.
Çak.
Canıma değsin. Süperdi be.
Bu bölümü de bitirdik mi Ilgaz?
Bitirdik.
Artık veda edelim bence. Sen veda edebilirsin.
Hadi veda edelim. Bence sen et ya.
Hepinize hoşça kalın. Yeni bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Krang's head is getting away, dudes!